Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 14.000 kupa olacağım artık. Ben dün çok fazla kastım. Şu an yanımdaki arkadaşımla. Görevler kısmına girdiğimizde Supercell çok güzel bir güncelleme getirmişler. Bakın toplam 6000 DP veriyor. Ben de buradaki görevlerimi yapıp buradan Efsanevi Star hediyesine ulaşmaya çalışacağım. Bakın burada benden bayağı istiyor. Ben 38. kademedeyim. Hiç kasmamışım. Ama şuradaki 6000 DP'lik görevler değil de ben şuradaki görevleri de bir yandan yapsam her türlü alıyorum yani. O star hediyesini almaya çalış. Alabilecek miyim? O çok şey yani sıkıntı. Alabilecek miyim? Alamayacak mıyım? Sizin de bu arada girip bu görevleri yapmanızı tavsiye ederim. Çok çok fazla DP puanı veriyor. Hem rastgele star hediyesi falan da alabilirsiniz eğer bitirmişseniz. Neyse biz hemen maçımıza başlayalım. <laughs> Hadi bakalım. Biz şu takımı aldık bence. Ben şuradan gittim. Deneme deneme deneme. Çok. Hop hop tamam tamam. Aa çok yakındı bak. Bu Surge niye ölmüyor? Heh, tamam öldürdüm. Tamam okey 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 okey. Arkadaşlar yani şu an 14K'ya çok az kaldı. Ben oraya bunu attım. Abi Bo'nun mayınları çok sıkıntı ya. Şuraya da attım. Oo orada bir varmış. Bize bir ikinci vuruş yapsa giderdik. Canım çok az çünkü. O benim canım çok az şu an. Bu maç çok uzun sürdü ya. Baksanıza alan iyice daralmış. Hala 5 takım var. Hayır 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 hayır. Of yine öldük ya. Neyse bu 6000 DP ben yanlışlıkla çıktım ya. Böyle bir şey olamaz aga. Aga ben oynayacağım karakteri belirlemek için görevlere bakmam lazım. Ya ben Maisie oynayacağım ya da Mico. Ya da Nita.
Ben Nita oynayacağım ya. Arkadaşlar bizim şu maçı atıp gelmemiz lazım. Çok uzun sürer. Tamam arkadaşlar, sanırım biz böyle yapacağız. Önceki el savaş topu hiç olmadı. Şimdi biz bu takımla deneyeceğiz yani savaş topu. Tamam arkadaşlar, bu maçı sizle oynayalım. Az önceki maç çok kolay bitti. Karşımıza gelenler bottu herhalde. Ha, şimdi çok zorlarlar. Ben az önce yaptığım şeyi bu sefer yapamayacağım gibi duruyor. Yok. Aga çok güçlü, çok güçlüler. Rosa, Frank, Otis çok güçlü. Hadi kanka sen yaparsın, sen yaparsın. Of, ne yaptı be? Dağıttı, ortalığı paramparça etti. Olmadı, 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 olmadı. Arkadaşlar az önceki maçta biraz teknik sıkıntı oldu, o yüzden kupa kaybettik ama sıkıntı yok. Biz kupamızı kasıp 14K olacağım ben. Tamam arkadaşlar, şu an çok iyi bir durumdayız diyemem. Hop tamam. Şu bul az önce kendi kalesini parçaladın. Hadi attın, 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 işte bu. Kazandık, tamam tamam tamam. Tekrar tekrar edelim. Tekrar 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 de, tekrar de. Tamam, tekrar dedik. Hadi bakalım. Sprout hadi sen de tekrar de. Sprout işimize yarardı ama oynayamıyordu zaten o Sprout. Of, hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hadi yapacağız, başaracağız. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak, hadi. 14K olamıyorum yani. Çok denedik. Olmadı. Of. Burada Piper mı seçilir ya? Bir de çok iş görüyor. Hayır, kırma kırma kalenin önünü. Kalenin önünü kırma. Kırma, sakın öyle bir şey deneme. Of. Neyse uzaklaştırdı, tamam. Ultiyle uzaklaştırdı. Okey okey okey. Okey okey. Tamam. Tamam, harika bir takım çalışması. Hop gol. Takım çalışmasına gel be. Bana vuramadılar. Benim arkadaşım çok güzel oynuyor oyununu. Of of. Hadi 120 can. 120 can. Of of. Ne yapıyor be?
La benim oyun takıldı. Benim oyun takıldı ya. Benim oyun takıldı ya. Şimdi golü atamayacağız ama gol, bak gol yiyeceğiz şimdi. Gol yeriz bak. Yolladım pası. Oğlum ben nasıl vuramadım onu? Hop Piper'da patladım. Hop golümü de attım. Dislike'ımı da atarım. Of mükemmel. Yemin ederim o kadar iyi bir zamanlamam vardı ki. Zamanlamam çok iyiydi. 9'a 0. Arkadaşıma bak. Çok iyi mi? Çok iyi. Son bir tane daha maç sonra benim çoğu görev bitiyor. Şimdi o yüzden çıkacağım. Hadi bakalım. Bu maç hadi. Hadi kazanalım. Ben bayağı bir hasar vermem. Hem kazanalım hem de benim bayağı bir hasar vermem lazım. 50 bini falan ama 37 binli. Ah çok yakındı. 37 binli vermişim zaten hasarın. Ya kankam, o Mortis kankamı almaya çok yakın. Alacak herhalde. Yok alamadı, alamadı. Güzel taktik, güzel taktik. Ultiyle direkt uzaklaştıracağım ben. Mecburi. Mecburiyetten. Ha, gidiyor bu. Tamam bizim bu gole gidiyor. Gole gidiyor. Olmadı, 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 olmadı. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Ya sakin. Aa nasıl olmadı ya? Nasıl olmuyor ya? Boş ver. Olmadı, olmadı ya, olmadı ya. Nasıl olmuyor abi? Nasıl olmuyor abi? Biz nasıl o golü atamadık ya? Çok yakındık ama olmadı. Çok stresli bir andı. Bunlar neye uğraşıyoruz artık? Yok aga yok, biz bunları yenemeyiz. İmkanı yok. Demiştim ya. 1-0 öndeler. Tamam ben orayı patlattım. Nasıl? Hadi bul gole gidersin. Ultiyle at, ultiyle at. Penny aldı ya. Penny tuttu ya. Penny'nin de tutacağı varmış zaten. Sen yandan git, sen yandan git. Ben buradan gideceğim. Uf, olmadı. Arkadaşlar takımımız böyle, çift hesaplaşma oynayacağız artık. Neyse biz şu maçı bitirelim de gelelim yani. Tamam arkadaşlar, bu seferki takımımız böyle olacak. Az önceki maçı kazandık. Şimdi hadi bu maçı sizlerle atalım. Video uzun sürecek ama sizlerle atamayacağız bu maçı da. Yine durdurmak zorundayım.
Tamam arkadaşlar, şimdi tekrar oynayalım. Bundan sonra da videoyu bitireceğim ve ondan sonra bir video daha atacağım büyük ihtimalle. Tamam arkadaşlar, güzel bir takım oldu. Aa bakın, hiç fark etmedim. Şu an 14.000 kupa olmama sadece 2 kupa kalmış. Bence arkadaşım Max kalsın ya. Ya da Miko da olabilir. Miko burada çok güzel. Hadi bakalım hadi. Kanka başlayalım hadi. Ne seçecek acaba savaşçı olarak? Max kalsın bence ya. Tamam arkadaşlar. Ne seçecek ki ya? Yani bu kadar düşündüğüm Mortis seçecek. Okey. Son 2 kupa kaldı. 14K olacağım arkadaşlar. 14K oluşumu sizlerle birlikte izleyeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi bu maçı yapacağım. Yani beraber yapmaya çalışabiliriz. Çünkü video çok uzun olur. Tamam arkadaşım Miko aldı bu sefer. Tamam okey, hadi. Gel gel gel. Of of, ne oldu? İnternet dondu, internet dondu. Ben şunu alayım. En az ikinci ya da üçüncü olmamız lazım. Yo, üçüncü olsak da kurtarmıyor. İkinci olmamız lazım. Ya sen Allah'ına sana sadece bir kere vurayım ya. Bekle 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 bekle. Bir kere vursam gidiyordu ya. Bir kere vursam, onu yavaşlatsam. Arkadaşım onu öldürürdü de. Şu an bazı arkadaşımı alacak gibi duruyor. Uç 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 uç. Bekle. Tamam. O baz orada dursun bir. Oo, az kalsın Tara'nın ultisinin içine giriyordum. Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam, işte bu, tamam tamam. Sana yükleri al kaç, yükleri al kaç, yükleri al kaç. Hatta belki de uç bile diyebilirim. Ultisiyle uçarsa işimize gelebilir. Çünkü arada sıkıştı şu an ve hala 5 takım var. Ben burada doğdum ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Benim bir ultim de olsun sadece. Sadece bir ultim de olsun, biz bunu yaparız. Hop hop. Hadi lan bir vuruş. Lan bir vuruş atacağım. Heh, tamam okey. Okey okey. İkincilik lazım bize. Bize ikincilik lazım. Başka bir şey değil. Adamın üstüne atlasam mı lan?
Hadi lan, birinci olur muyuz? Birinci olur muyuz? Oluruz bence, hadi. Hadi birinci oluruz. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hop, dislike atalım. <laughs> Görünmez dislike. Neyse arkadaşlar. Hadi çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ve geliyor 14K. Geliyor. Hop 14K olduk be. Sonunda be. Sonunda buradan ta 20K'ya kadar gideceğiz. 20 bin kupa bile olacağım arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videoda hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, bay bay.